Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir kalbimiz ile hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Çok heyecanlı. Miran'ı vurmak istiyorum şu anda ama bir kalbi var. Benim de gördüğünüz gibi aşağıda bir tane kalbim var.
Hayır vurma.
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu gördüğünüz uçurumdan aşağıya ineceğiz bir kalple. Yani bizim yüksekten düşmememiz lazım.
Bir kalp ya. Evet ya, nasıl yapacağız ki?
Baksanıza çok yüksek. Hadi o zaman başlayalım. Hadi hemen bizi nereye gideceğiz? Buraya mı basacağız? Ah! E ben öldüm.
Başlıyor.
Ha.
Tamam tamam.
Ha tamam, şu an mı?
Yo, buradasın.
Tamam. Tamam tamam. Lan bana bir şey oluyor.
Tamam.
Ah! Ben niye yamuğum böyle?
Ne oluyor?
Yamuk gibiyim.
Nasıl yani?
Baksana benim tipime. Çarpıldım.
Yo, tipin, tipin normal değil mi?
Bak çarpıldım ya.
Bekle be.
Yan yatıyorum, yamuk yatıyorum.
Allah Allah.
Aa. Tamam tamam, düzeldim düzeldim. Tamam, ufak bir sıkıntı. Düzeldik arkadaşlar. Hadi bakalım aşağı inme. Oh, biz yavaş inmeliyiz. Yavaş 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 yavaş.
Değil mi? Yavaş yavaş aşağı düşmeyelim.
Daha da ineceğiz. Yani burada böyle düşersek arkadaşlar, iki blok üç blok düşersek mi canımız gidiyor? Ah!
Ee, gal Ee, öleceksin bak.
Ah! Yarım kalbim. Tamam, yarım kalbim var.
Öleceksin.
Tamam, ölmek istemiyorum. Tamam. Yaşamak istiyorum. Ne olur yaşamak istiyorum. Oo! Ne yapacağım?
Neredesin gel.
Nereden gidiyoruz?
Gel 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 gel.
Böyle galiba.
Aa, buradan nasıl ineceğiz? Heh.
Aa gel gel gel. <gasps> Şuraya bak.
Aa, bura neresi lan?
Sakın itme beni. Dur, itme dur.
Buradan aşağı düşmeyelim hayır bekle.
Tamam. Buradan aşağı inmeyelim.
Burada.
Buradan inelim bence.
Nereden gideceğiz?
Buradan, buradan da olabilir. Parkur yapacağız.
Buradan gideceğiz.
Gel gel. Ah!
<laughs>
Abi beni. <laughs>
Çok güzel zıpladın.
Ya of, tamam geliyorum. Bak bu sefer hızlıca yapacağım. Hemen senin yanına geliyorum.
Neredesin hadi.
Bekle, geliyorum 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 geliyorum.
Buradan aşağı atlama hayır.
Hmm.
Heh,
Aa canım gitmedi. Allah Allah, çok garip. Bak buga girdi herhalde canım.
gidelim ya. Gel buradan gidelim ya.
Hı, nereden?
Aa!
Aa öldüm. Şöyle yapacağız galiba arkadaşlar. Aa, kendini şeye vermen lazım.
Bekle.
Duvara doğru verip gel.
Hızlı hızlı geleceğim.
Tamam mı? Duvara doğru gel. Bak ben buldum oranın geçimini. Bakın arkadaşlar nasıl geçiyorum.
Duvara doğru mu?
Evet evet, duvara doğru ver. Kendini öyle gel. Buradan da şöyle.
Hangi duvar ya?
Ya orayı araya girmen lazım. Yani araya doğru gireceğim bir atlarken. Yine doğru yerden atladın daha demin. Ama o bloğun arasına gir. Anladın mı demek istediğimi?
Hayır anlamadım.
Arkadaşlar şuraya zıplamam lazım. Of çok iyiydim, çok iyiydim. Tamam hadi çabuk gel, aşağıda bekliyorum seni.
Bekle gelirim hemen.
Ben bayağı indim aşağıya ha. Oo yolum da düzleniyor ha. Bu, bu bu arada çok kolaydı.
Bunun düzeliyor mu sen? Bayağı gitmişsin ya.
Evet geldim geldim. Bayağı geldim, evet bitiyor. Az kaldı. Çok az kaldı. Herhalde bir sonraki daha zor olacak değil mi?
Galiba. Daha bunu yapamıyorum yani.
Ay bakar mısınız? Tamam arkadaşlar bu kolaydı ya. Bu çok basitti yani. Ben bunu bitirdim baksanıza. Şu an aşağıda şeydeyim yani.
Oha.
Aşağıdaki ağaçlık bölgedeyim.
Ben buraya nasıl yapacağım ya?
E, buradan nasıl geçeceğiz? Hmm, buradanmış.
Buradan nasıl duvara vereceğim ki kendimi?
Bakayım neredesin sen? Oğlum çok yukarıdasın arkadaşlar, baksanıza Miran ta şurada.
Nasıl vereceğim buradan kendimi?
Ya aşağıya atlayacaksın işte, oraya yakın yer bölgeye.
Ha.
Ha işte hiç zıplamadan aşağıya doğru gel böyle en yakın bloğa doğru atla gel.
Okey okey tamam.
Ben of çok iyiyim arkadaşlar, nasıl da geçtim hemen gördünüz mü? Aşırı iyiyim.
Tamam geliyorum, az kaldı az kaldı.
Ben hemen koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Bir sonraki şeyi çok merak ediyorum şu an. Buradan upuzun bir atlayış yaptıktan sonra buradan da atlamam lazım. Hop çok iyi.
Ölmek istemiyorum, hayır.
Of parkurum çok güzel ya. Gerçekten inanılmaz derecede çok çeviyim yani. Çok atik ve çeviyim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Pıt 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 atlıyorum yani. Hop. Buradan da atladım. Az. Ay ne yapacağız biliyor musun?
Aa!
Bir de yukarı tırmanacağız herhalde.
Ha.
Yok yok yukarı tırmanmayacağız.
Yukarı mı tırmanacağız?
Hayır. Lavlı bölgeye geldim. <gasps> Lavlardan geçiyorum.
Sen nereye gittin öyle?
Çabuk gelmen lazım.
Bekle, gelmeye çalışıyorum.
Baksana. Geldin mi?
Geldim geldim geldim.
Koş koş çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Geldim. Ah.
Abo lavlara baksanız arkadaşlar, bu lavlar ne böyle?
Lavlara dokunmayalım ya.
Abo. Ah!
Ah!
Aa, aa, adam öldü.
Üfle üfle üfle.
Ben vallahi gerçekten baba proyum bu oyunda ya.
Geldim geldim geldim.
Çabuk gel çabuk gel, bak burada. Bu ne böyle?
Geldim geldim geldim.
Oha. Buradan buraya mı zıplayacağım? Allah. E zıplayamadım.
Oha.
Ha, aşağı doğru ineceğiz herhalde.
Aa.
Tamam tamam aşağı iniyoruz.
Lan aşağı mı ineceğiz?
Evet evet aşağı ineceğiz. Yarım kalbim var ya. Ay yarım kalple gitmek çok daha zor. Neyse ama sıkıntı yapmıyorum. Baba Pro çünkü bu oyunu çözer. Ben mükemmel bir oyuncuyum ya. Gerçekten benim kadar mükemmel bir adam olamaz.
Sen ne kadar hızlısın ya.
Sen çok şey yapıyorsun çünkü. Korkak oynuyorsun. Ben cesur oynaman lazım bu oyunu.
Daha kalbim yok ya.
Kalbini falan boş vereceksin. Bak ben benim başıma bir şey gelmiyor, görüyor musun? Ben nasıl da böyle atarlı giderli oynuyorum.
Vay be.
Hiçbir şey gelmiyor başıma. Hop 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 hop.
Tamam dur, senin gibi deneyim o zaman.
Hoppa. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Baba Pro her kare geçiyor. Vallahi mükemmel. Aa buradan parkur yapmamız lazım. Hop böyle, hop şöyle, hop böyle.
Parkur yapmak istemiyorum ya.
Ben çok iyiyim abi parkurda ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiç bu kadar iyi parkurda birini gördünüz mü? Benim kadar iyi göremezsiniz. Buradan da buraya hop hoppa. Ben bu yarışı var ya herkese alırım. Herkese.
Herkes mi?
Evet.
Sonunda kaybetme de.
Herkese alırım. Yok niye kaybedeyim? Yarım kalbim var işte. Ah!
<laughs>
Galiba düştüm. Ya beni ta en başa attı ama olmaz ki böyle.
En başa mı attı? Aa, ya işte öndeyim bak şimdi.
En başa değil de işte lavın oraya attı. Ay.
Oha.
Ay üfleyin üfleyin, lavdan geçiyorum. Bak lavdan bir korkusuzca geçiyorum. Görüyor musunuz?
Vay be.
Bak seni geçeyim mi? Bak arkadan gelmeme rağmen seni geçeceğim şimdi.
Hadi. Hadi dene geçmeye bakayım.
Tamam. Tamam. Ama bak sakın duraklama yapmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Sonra ağlarsın falan, bak git zaten.
Full gidiyorum bak. Yok yok tamam, full gidiyorum bak şimdi.
Gideceksin zaten.
Hop arkadaşlar. Ölmemem lazım. Yarım kalbim var ya. Hadi tam kalbim olsa.
Aa beni yarım kalbim var. Ölmek için.
Ha, seni geçeceğim.
Aa. Aa geldim çöle geldim çöle.
Çöle mi geldin sen? Oha o kadar gittin mi?
Evet.
Bekle oğlum geliyorum sana geliyorum.
Hadi.
Checkpoint aldın bir de. İnanmıyorum.
Tabii ki de.
Ay bizim de checkpoint almamız lazım arkadaşlar. Ay bir şeyler oluyor. Bu sesler de ne böyle? Tamam.
Öldüm de o yüzden.
Ha, öldün mü?
Evet.
Aa, geliyorum geliyorum geliyorum. Kork benden. Yaklaştım sana. Var ya şu an kesin var ya ensenin dibindeyim. Geldim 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 geldim.
Öyle misin?
Hayır değilim de ama sen beni ensende hisset.
Hissettim gerçekten biliyor musun? Arkana baktım ben de.
Hayır öldüm. Öldüm.
Aa başta mı dedin yani?
Öldüm. Aa, lavın oradayım. Hala lavın oradayım. İnanamıyorum şu anda. Üfleyin bana.
Hı hı.
Yine öldüm. Tamam sakin olmam lazım. Sakin oynuyorum ve buraya geçiyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Aa, beni buraya geçmem lazım.
Burası çok zor lan.
Buraya geçmem. Aa! Aa! Yine öldüm ya.
<chuckles>
Tamam sakinim sakinim. Geçeceğim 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 geçeceğim. Geçeceğim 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 geçeceğim. Geçeceğim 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 yapacağım.
Ben yeni yere geldim.
Sen bir yer daha mı geçtin?
Evet.
Nasıl? Aa, ben yine öldüm.
Hadi.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Sen beni ama çok gıcık ediyorsun. O yüzden ben geçemiyorum. Olmuyor ama bak böyle.
Öyle mi ya? Hmm. Sakin ol öyle gelmeyi denemiyor. Yani sen gelene kadar ben bitiririm galiba ama yani.
Sakin olursam zaten geçerim seni. Ben sakin...
Sen dene gelmeyi.
Üf, üf, üf. Lavda yanıyorum.
Sen gelmeyi deneme.
Lavda yanıyorum. Tamam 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 iyiyim şu an. Bak aslında sen ben sana yetişeceğim diye panik oluyorum, öyle ölüyorum.
Allah Allah ya.
Ya panik olmasam ben geçerim zaten seni çoktan.
Doğrudur doğrudur.
İnanmıyor musun senin geçeceğime?
Yo.
Nasıl yo ya?
Sen nasıl geçeceksin abi sen tarzını ya?
E sen neredesin şimdi? Sen bana konum ver. Konum at bana.
Ben sudayım abi.
Neredesin?
Sudayım suda.
Suda mı? Su neresi ya?
He, sırtını şöyle ver. Evet, dümdüz git.
Ç- çöle vereceğim sırtımı birazdan da.
E, su var orada.
Veremiyorum da ama. Çok yolum daha var ya. Üf, kendimi Keloğlan gibi hissediyorum şu an.
<chuckles>
Çok yolum var. Yürüyerek gideceğim her yere ya. Arabamız yok mu ya?
Burada arabayla geleceksin değil mi? Çok mantıklı.
Evet. Hem de yarım kalbim gitmez bu sefer. Tamam bak bu sefer seni yakalayacağım.
Hadi bir çöle geçemedin ya.
Geçeceğim geçeceğim. Hazır mısın? Diyeceksin ki oha ne ara geldin ya diyeceksin bana.
Evet.
Hop.
Aa öldüm.
Hop. Hop. Nasıl öldün ya?
Yok yok tamam ölmedim. Yarım kalbim var da.
Heh. Arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım ölmemem lazım. Benim de yarım kalbim var. Düşmemem lazım hiçbir yerden. Tamam, sakin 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 ilerliyorum şu anda.
Aa hayır.
Çöl, çöllü yere geldim. Vallahi çöllü yere geldim. Nasıl boğuldun lan?
Boğuldum.
Nasıl boğuldun?
Abi suyun altından gitmemiz gerekiyor ya.
Suyun altından mı? Ay inanmıyorum.
Aynen.
Aa, benim deniz korkum var. Ben nasıl geçeceğim orayı?
Kayboldum lan. Ya yukarıya çıkacaksın aşağı ineceksin, yukarıya çıkacaksın aşağı ineceksin biraz.
Of arkadaşlar. Ah! Kaktüs battı. Kaktüs battı.
Aa ben buraya nasıl geçeceğiz ya?
Of, bana kaktüs battı daha demin. Kaktüs diyor çöldeyim.
Kalk. Ç- Aa sen çöle geldin mi? Aa görüyorum seni.
Geldim işte, kaktüs battı bana. Neredeyse ben seni göremedim.
Bak zıplıyorum.
Aa gördüm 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 seni, gördüm.
Gördün mü?
Bekle şimdi bak. Sana nasıl yetişeceğim var ya, aklın oynayacak.
Nasıl geliyor ya?
Arkadaşlar ben burada nasıl geçeceğim?
Bekle hemen gideyim de.
Heh. Aa, tamam.
Gelme gelme.
Ya bu kaktüsler çok korkunç. Sanki biri kırıyor gibi bu kaktüsleri. Ah!
Değil mi?
Hafif kaktüse değdim. Az daha ölüyordum biliyor musun?
Ha, seni, seni hala göremiyorum.
Geliyorum.
Hala göremiyorum.
Pembiş pembiş geliyorum.
Hala göremiyorum.
Oo, çok zor burası. Geliyorum. Bak geldim.
Ha gördüm.
Sana var ya, öyle bir yetişeceğim ki şimdi. Hmm.
Ay, dikkat et boğulma.
Tamam, burada nefes almam lazım benim. Nefes alıyorum, nefes alıyorum. <gasps> Um.
Ah öleceğim. Hayır hayır. Aa, ah, ah yetişmiştim hayır.
Burada kenardan nefes alamaz mıyız ya? Ay alınmıyor da.
Yok. Kenardan almıyorsun da yuka- eee, bir yer var. Delik gibi bir yer var oradan almıyorsun.
Aa ben de öldüm. Nasıl yapacağız? Tamam sakinim. Delik var mı ya? Deliği bulmamız lazım herhalde.
Aa, aa yukarı yetişemedim. Çok aşağı inmiş.
Aa adam öldü. Ay inanmıyorum sana.
Dur geliyorum arkandayım.
Arkadaşlar nefes alıyoruz. Hazır mıyız? bir, iki, üç. <gasps>
İyi misin?
Değilim değilim. Çok kötü çok kötü çok kötü. Ha burada nefes almamız lazım. Tamam tamam tamam.
Ha, bak sağ tarafında bir yer vardı.
Tamam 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 tamam. Ben şu an nefes aldım.
Nereden aldın?
<gasps> Geçeceğim seni. <sighs>
Arkandayım zaten.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Şurada bir tane delik var sanki. Buradan daha nefes almak lazım. Ah vallahi aldım bak bak geçtim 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 geçtim.
Geçtin mi?
Evet.
Bekle geldim. Geldim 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 hayır.
Çabuk çabuk yoksa öleceksin, çabuk gel.
Hayır hayır. Ah, bir baloncuğum kalmıştı.
Aa, orası çok kritik gerçekten. Aşırı kritik.
Ha ne böyle?
Buradan parkur yapacağız böyle. Bak buraya zıplayacağız herhalde.
Hayır ya.
Bak şuraya hop. Buradan hop. Buradan hop.
Ha bak gel.
Buradan hop.
Bu labirent değildir inşallah ya.
Yok ya dümdüz dümdüz yol ak git ya. Ak git ne olacak ya.
Aa bir dans var. Hayır.
Ay suya girmek istemiyorum. <gasps> Şu an nefesimi tuttum.
Hayır.
Gerçekten nefesimi tuttum ve şurada bak sanki burada, bak tam burada burada nefes al.
Aa burası. Nefes al nefes al nefes al.
Bak burada nefes al. Tamam. <gasps> Bulu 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 bulu.
Gel gel gel. Aa,
Allah'ım boğulmak istemiyorum. Boğulmak istemiyorum. Boğulmak istemiyorum.
gel gel gel. Yukarı yukarı yukarı.
Boğulmak istemiyorum.
Yukarı yukarı. Oo.
Ah nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Heh, tamam aldım.
Gel gel gel.
Tamam. <laughs>
<laughs> Hayatta kal. Buradan da alacağız tamam mı?
Allah'ım.
Hadi.
<gasps> Allah'ım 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 çok stres, çok stres, çok stres, çok stres, çok stres, çok stres.
Geliyor misin? Yukarıdan sonra nefes al. Gel buradan nefes al.
Nereden? Nereden?
Oh.
Nereden? Ben öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Yukarı çık. Yukarı çık.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Yukarı çık. Hayır.
Öleceğim, öleceğim.
Hayır.
En başa attı, en başa attı.
Hayır.
İnanmıyorum, en başa attı.
Bekle. Abi nefes alacak yer yok. Nefes alacak yer yok.
Of boğuldum ya.
Nasıl yapacağız?
Ama bir şey diyeceğim, böyle bir şey olamaz.
Nefes alacak yer yok.
Sen de mi öldün?
Hayır ya.
Buraya bir geçmemiz lazım. Çok şu an var ya şey yaptım. Ee, geçeceğim burayı yani. Başka bir çaresi yok yani. Burayı geçmeden olmaz. Bak burada nefesimizi alıyoruz.
Ben de gitmek istiyorum buraya da. Abi su kapkaranlık yani.
Hop. Arkadaşlar ben burayı geçeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Ben inat ettim. İnat ettiğim bütün her şeyi yapacağımı biliyorsunuz. İnat edersem bütün her şeyi yaparım. Bak burayı şimdi tekte geçeceğim, görürsün yani.
Evet.
Ölmek yok.
Tek de.
Ölmek yok.
Bekle ben de geliyorum.
Ne?
Çok motive oldum.
Nereye geliyorsun?
Diyorum çok motive oldum geliyorum.
Sen de böyle konuşmamdan motive oldun işte böyle.
Aynen.
Mükemmel motive edici bir insanım arkadaşlar. Herkes böyle dinleri tavsiye ver, veririm yani. O şuradan nefes alaraktan gidiyorum.
Vay be.
Hop. Daldım şu anda. Ee, bayağı bir aslında mesafe var da biz nasıl yüzemiyoruz onu anlayamadım.
Ya nefes alacak yer yok ki.
Ben buldum abi nefes alacak.
Neredesin sen?
Gidiyorum abi işte dümdüz. Dümdüz yol akıp gidiyorum. Hmm.
Aa öleceğim. Oo,
Bir daha nefes aldım. Aslında her yerde nefes alınacak yerler var biliyor musun?
öyle mi?
Evet şu an fark ettim.
Hiç göremiyorum ya.
Nasıl nasıl şey yapamadın?
Bak göremiyorum. Hiç yok şu an.
Heh. Bak geçtim vallahi geçtim bak.
Öleceğim.
Sa- sol tarafta sol tarafta bir sürü boşluk var.
Öleceğim.
Sol taraftan doğru gel.
Aa tamam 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 tamam.
Oo arkadaşlar nasıl geçtim görüyor musunuz? İnanılmaz.
Sol taraftan mı?
Evet sol taraftan doğru gel bak. Sol tarafa ver kendine. Böyle sol suyun oraya, orada bak hep boşluklar var.
Ha tamam. Tamam tamam tamam.
Tam çok güzel bir şekilde geçtim.
Az kaldı galiba.
Evet evet gördüm seni işte, geçmişsin. Yukarı çık, yukarı ver kendini. Yukarı ver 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 ver.
Aa geldim mi?
Yukarı ver.
Oha bir baloncuk kaldı. Aa gördüm seni.
Gel gel.
Geliyorum.
Oo, bu ne böyle ormanlık bir yere geldik. Checkpoint aldım Allah'ım, suya daha girmeyeceğim.
Oha.
Ne kadar şanslıyım ya. Suyu artık geride bıraktık. Tamam sakiniz.
Oha ne suymuş ya.
Hop. Allah Allah çok zıpladım çok zıpladım.
Geldim geldim geldim.
Ha, bir şey olmadı tamam. Bir an kendimi çok gaza getiriyorum arkadaşlar. Bayağı zıplıyorum, canım gidecek ya. Unutuyorum yarım kalbimin olduğunu ya.
Orman.
Ağaçların üzerinden doğru zıplıyoruz işte.
Ormanda ne yapacağız ki?
Ağaçlara doğru.
Oha.
Hop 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 hop.
Yapraklardan direkt.
Aynen öyle. Koşturuyorum arkadaşlar, koşturuyorum. Portal var. Portal gördüm.
Portal mı var?
Evet.
Nether'dan mı gideceğiz?
Portal. Ay bilmiyorum. Ay örümcek ağı var ya. Örümcek ağına girecek, girdirtiyor bize.
Hayır ya.
Üf, örümcek ağına girmeyin çok kötü.
İğrenç.
Buradan nasıl şöyle geçeceğim de. İşte bak bizi tutuyor, bu ne böyle ya?
Aa!
Ne oldu?
Tamam iyiyim. İyiyim iyiyim iyiyim.
Sakın ölme he, sakın ölme. Çabuk gel.
Yok yok da ben
Oo. Şöyle portala geldim. Ay acaba bitti mi oyun ya? Ya da Nether'a mı gönderiyor? Ay Nether bölümündeyim.
Nether bölümünde misin?
Evet, direkt portalı geçiyorsun içinden böyle pıt diye. Nether bölümü yapmışlar.
Oha.
Ay havaya bakın arkadaşlar, simsiyah.
Bekle geliyorum hemen.
Tamam sakiniz. Lavlı bölüm var ve nasıl atlayacağız? Çok şüpheli. Ya lav, lava düşersem ne olacak?
Düşmezsin ya.
Düşersem bunun hesabını kim verecek? Buradan nasıl geçeceğim?
Ölürsün.
Hop. Of çok iyi geçmedim mi arkadaşlar? Hop. Hop.
Biraz kaldı geliyorum.
Hop.
Aa geldim portal. Oha çok büyük lan portal.
Allah Allah. Buradan da buraya zıplasam. Ay yarım kalbim gidecek. E buradan nereye gideceğim?
Portalın içine mi gireceğiz bu arada?
Arkadaşlar ben buradan nasıl geçeceğim? Yanlış mı geldim acaba? Yere mi, öbür taraftan mı gidecektim ya?
Geliyorum.
Yanlış geldim galiba. Buradan böyle imkansız arkadaşlar. Ben öldüm ya.
Öldün mü?
Sen neredesin? Aa bak sen benim önümdesin.
Ben bakayım neredesin? Aa koş koş koş.
Sakın şeyden doğru gitme bak, ölürsün yoksa, orası farklı bir yol.
Var ya. Yine başlatıyor mu ya? Hangi taraftan?
Orayı bence fake yapmışlar. Ben yanlışlıkla fake'e kandım.
Bak normal yürü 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 düz yürü düz düz.
Nereden gideceğiz ki? Gel.
Bak böyle gel böyle gel böyle gel. Öyle de gidiliyor mu acaba? Gidiliyor da. Neyse ben böyle geldim. Bak böyle. Buradan hop diye geldim.
Evet.
Tamam mı? Hop diye geldim.
Evet.
Hop diye geldim. Hop diye buraya geldim. Sonra buraya geldim.
Tamam.
Bence buradan buraya gideceğiz.
Ah ah.
Ah! Adam öldü. Sağdan doğru gel, tamam mı?
Öf ya. Tamam sağdan deneyeceğim şimdi.
Hop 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 hop. Bak girdim içeri doğru. Sakın diğer yere atlamayın arkadaşlar. Orası fake. Uf, çok iyi gidiyorum şu anda gerçekten. Ruh kumu da çok yavaşlatıyor. Şöyle ruh kumuna değmeden sağdan sağdan doğru.
Sağdan mı geleceğim soldan mı geleceğim?
Aşağıdan doğru yol var.
Tamam senin gittiğin yerden gitmeyeceğim değil mi?
Hayır, benim yoldan gittiğim git, sonra sağa git. Sola gitme.
Ha tamam anladım.
Oo. Ay ateşli bölge. Her yere ateş yakmışlar. Hop. Ay. Hafif yandım biliyor musun? Tamam tamam. Sakin sakin sakin.
Aa!
Ah! E, ikimiz de öldük.
<chuckles>
Ay çıldıracağım vallahi çıldıracağım ya. Arkadaşlar bu nedir böyle ya?
Nasıl gideceğiz bu nedir ya?
Aa! Bence bu videonun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere bunu tamamen geçeceğiz ve ekip olarak oynayacağımız ve daha kalabalık oynarız diye düşünüyorum. Bence bu sefer yarış yaparız hem daha kalabalık oynarsak. Öyle yaparız.
Evet evet.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Ee, videomuza like atmayı ve videonun altında da oynamamızı istediğiniz modlar falan varsa yazabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.